Temmuz 2019 ve Ravendarant adında bir çocuk, Chennai, Hindistan'daki bir hastanede ameliyat masasındaydı. Genç bir süredir çenesinden şikayet ediyordu ve doğal olarak bu ebeveynlerinin onu profesyoneller tarafından kontrol ettirilmesine yol açmıştı. Ancak diş hekimleri şişmiş bölgeye daha yakından baktıkça gözlerine inanamadı ve çıkarmaya başladıkları şey gerçekten şok ediciydi. Ravendarant'ın diş sorunları birkaç yıl önce başlamıştı. Her ne kadar başlangıçta endişelenecek bir neden olmasa da çocukların zaman zaman diş ağrısından şikayet etmeleri yaygın bir durumdur ve diş hekimine bir ziyaret genellikle sorunları düzeltmeye yardımcı olur. Oğulları henüz yürümeye başlayan çocukken Ravendarant'ın annesi ve babası çenesinin biraz şişmiş olduğunu ve sorunların sonu olmadığını fark etmişti. Çünkü ondan yaklaşık 4 yıl sonra genç ağzında bir ağrı olduğunu söylemeye başladı. Bir şeyler doğru değil gibiydi. Bu yüzden Ravendarant'ın rahatsızlığının nedenini bulmak için ağzının röntgeni çekildi. Bu taramaya göre Ravendarant çenesine sayısız anormal diş içeren bir çuval soktu. O zaman bir birleşik kompozit otenton vakasından muzdaripmiş gibi görünüyordu. Ek bir hiperdonti şekli. Tıbbi web sitesi hiperdontinin ağzında çok fazla dişin büyümesine neden olan bir durum olduğunu açıklıyor. Bu ekstra dişlere bazen süpernumerat dişler denir. Dişlerin çenenize yapıştığı kavisli alanlarda herhangi bir yerde büyüyebilirler. Bu alan diş arkları olarak bilinir. Bu aşamada durumu Ravendarant'ın annesine ve babasına açıklamak için doktor harekete geçti. Ve bu hızlı konuşmanın ardından çift oğullarının büyümeyi ortadan kaldırmak için bir ameliyat olması gerektiğine karar verdiler. Birkaç saat sonra genç de yapılması gerekenleri kabul etti. Böylece her şey yerli yerindeyken Ravendarant'ın ameliyatı Temmuz 2019'da planlandı. Bu prosedür iki diş hekimi tarafından denetlenecek ve birkaç saat sürecekti. İnanılmaz bir şekilde dişleri büyümeden temizlemek için prosedür tamamlandığında 4 ila 5 saat harcadılar. Ravendarant'ın çenesinden inanılmaz şekilde 526 diş çekildi. Profesör Doktor Pratibha Ramani, Compound Composite Odontoma olarak adlandırılan vakanın çok sık görülmediğini, Ravendarant'ın çenesinden çıkarılan dişlerin büyüklüğünün 0,1 ile 15 mm arasında değiştiğini belirtti. Ramani, istiridyenin içindeki inciler gibi görünüyorlardı. En küçük dişin bile tacı, kökü ve minesi vardı dedi. Peki ameliyattan sonra Ravendarant'ın kaç dişi kaldı? Ameliyattan birkaç gün sonra hastaneden taburcu edildiğinde genç çocuğun ağzında sadece 21 dişi vardı. Ve Ravendarant büyüdüğünde muhtemelen sağ alt çenesinde iki azı dişi olmayacak. Doktor Ramani 16 veya 17 yaşına geldiğinde boşluğu doldurmak için bazı implantlar alabileceğini öne sürdü. Nadir görülen durumun nedeninin genetik olduğu düşünülmekle birlikte kimse nedenini tam olarak bilmiyor. 2014'te Mumbai'de bir gencin ağzından 232 diş çıkarılmıştı.